Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kesinlikle hazırlarını aratmayacak nefis bir lahmacun. Şöyle altının pişmesini, yumuşaklığını size göstermek istiyorum. Sözü çok fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum ve bu nefis lahmacunu nasıl yaptığımı size gösteriyorum. Hepinize iyi seyirler. Kanalıma destek olup yorum beğeni bırakırsanız da çok sevinirim. Bugün sizlerle çok güzel, nefis ve pratik bir lahmacun yapıyoruz. Evimizde dışarıdaki lezzeti aratmayacak güzel bir lahmacun olacak. Burada iki su bardağı ılık süt ve bir su bardağı da yine ılık su karışımımız var. Bir pakette instant mayamız var. Instant mayayı su ve sütün içinde şöyle bir karıştırıyorum ve yaklaşık beş on dakika kadar bekletiyorum. Maya tamamen yoğunluğunu yitirecek. Su karışımımızın, süt karışımımızın içerisinde eriyecek. Sonra kalan hamurun malzemelerini ekleyeceğiz. Mayam güzelce sütümün içinde eridi. Bir tatlı kaşığı şekerim var. iki tatlı kaşığı tuzum ve yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Şimdi bunları da güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da unumu ilave edeceğim. Un olarak da bir kilo un kullanıyoruz arkadaşlar. Un ilavesini yaparken dikkatli olmamız gerekiyor. Çok fazla un eklemiyoruz. Ölçüler tam ölçüdür. bir kilo un, e, hamurumuz için yeterli gelecektir. Çok katı bir hamur olursa lahmacunlarımızı açarken çok zorlanırız. Bu sebeple sakın ölçülerin dışına çıkmayalım. Gayet yumuşak, yumuşak olmasına rağmen ele yapışmayan bir hamur yaptık. Şimdi bir on on beş dakika kadar mayalandırma işlemi yapacağız. Lahmacun yapacağımız için çok fazla mayalandırmaya gerek yok. on beş dakika yeterlidir. O esnada da ben lahmacunumun iç harcını hazırlayacağım. Hamurumuz mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Robotumuza iki adet soğanı şöyle iri iri doğrayıp koyuyoruz. üç tane sarımsak kullandım ben. Şöyle domateslerim var. Domatesleri de şöyle dörde kesebilirsiniz. Ve, e, iki domatesim var, söylemeyi unuttum. dört tane çarliston biberim var. Eğer evinizde varsa kapya biber de kullanabilirsiniz. Ve şöyle yarım demet de maydanozum var. Bunların hepsini güzelce robotumuzdan geçireceğiz.
Sebzelerim, iç harcım tamamen parçalanıncaya kadar robottan geçiriyorum. İç harcım güzelce parçalandı. Bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Benim salçam çok yoğun bir salça, o sebeple bir yemek kaşığı ekledim. Köy salçası olduğu için. Siz isterseniz renk vermesi açısından, lezzetinin güzel olması açısından iki yemek kaşığı da ekleyebilirsiniz. Ve bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Çok az daha karıştıracağım ve kıymamla buluşturacağım. Evet, iç harcımın güzelliğini görüyorsunuz. Bir kısmını kıymama kattım. Burada sekiz yüz gram kıymam var. Şimdi güzelce iç harcımı karıştıracağım. Güzel, geniş bir kap olmasına dikkat edin. Sosumuzun, kıymamızın hepsinin birbirine yeteri ölçüde karışması lazım. Bu esnada baharatlarını da ilave ediyorum. Baharat olarak kekik, kimyon, nane, kırmızı toz biber, tuz ve kırmızı pul biber kullandım. Şöyle hepsini güzelce karıştıracağım, yoğuracağım ve sonrasında da lahmacunumuzun yapımına başlayacağız. İç harcımı güzelce karıştırdım. Bütün malzemeler, baharatlar birbiriyle güzelce harmanlandı. Burada da e, mayalanmış olan hamurum var. Hamurumuzdan şöyle tekrar bir havasını aldıktan sonra yumurta büyüklüğünde toplar alacağım ve sonrasında hamurum kurumasın diye yine üzerine örteceğim. E, yumurta büyüklüğündeki topları tavamın büyüklüğüne göre güzelce unlayarak açacağım. Hamurumuzdan bezeler aldık. Altını üstünü güzelce unladık ve şimdi ince bir şekilde açacağız. Tavamızın büyüklüğünde açmamız yeterli gelecektir. Hamuru çok fazla kalın açmayın. Çünkü pişerken içi çiğ kalabilir. Bu şekilde tavamızın büyüklüğünde hamurumuzu açıyoruz. Hamurumuzu açtık. İnceliği de gayet ince oldu. Tavamızın büyüklüğünde yaptık. Şimdi hamurumu tavama alıyorum. Ocağımı en kısık şekilde açtım. Şimdi hamurumu tavama yerleştiriyorum. Şöyle tepeleme bir yemek kaşığı kadar iç harcımdan koydum. Hamura zarar vermeden yavaş yavaş iç harcımı dağıtıyorum.
Bir lahmacun için yaklaşık iki yemek kaşığı kadar iç harç yeterli geliyor. Çok fazla bol yapmayın. Bu sefer çiğ kalabilir. En kısık tarafında ağzı kapalı bir şekilde pişireceğiz. Gördüğünüz gibi gayet ince bir şekilde harcımı dağıtıyorum. İç harcımı tamamen dağıttım. Şöyle kapağını kapatıyorum ve kısık ateşte altı tamamen pişinceye kadar pişiriyorum. Evet, bakalım lahmacunumuzun altı pişmiş mi? Şöyle gördüğünüz gibi çok az, bir dakika kadar daha pişmesi lazım. Yine kapatıyorum. Ee, çok fazla pişirmeyin. Çok pişirirseniz kıtır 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 bir lahmacun olur. Ee, altı böyle hafif piştikten sonra ocaktan alıyoruz. Ee, çıtır seviyorsanız tabii birazcık daha fazla pişirebilirsiniz. Ben yumuşak lahmacun sevdiğim için altının e, az pişmesine göre tavamdan alıyorum. Evet, iki ocağımdaki lahmacunlarım da piştiler. Şöyle size altını gösteriyorum. Gördüğünüz gibi gayet de güzel bir şekilde altları pişti. Birazcık daha fazla pişirirseniz kesinlikle çok kıtır kıtır olurlar. Şimdi bunu diğer pişen lahmacunlarımın arasına alacağım. Lahmacunlarımın hazırlanışı, pişmesi bitti. Gördüğünüz gibi gayet bol malzemeli lahmacunlar yaptım. Şöyle kıvamını, yumuşaklığını da size göstermek istiyorum. Hamur olarak, iç harç olarak kesinlikle tam ölçülü bir tarif. Dışarıda yapılan lahmacunlardan kesinlikle lezzet olarak hiçbir farkı yok ve hatta evde olan malzemelerle olduğu için çok daha lezzetli. Güvenle tarifimi deneyip yapabilirsiniz. Bugünlük de bir tarifin daha sonuna geldik. Başka bir tarifte, başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.